Al. Hadi bakalım Ergun, hayırlısı olsun devletimize de milletimize de.
Hayırlısı efendim. Ne yapacaksınız? Bu da bir görev.
Vatana hizmet Ergun. Vergimizi vereceğiz devletimize.
Öyle efendim.
Tamam da oğlum, devletimiz de bizi biraz düşünse ya.
Çok doğru efendim. Ne güzel söylediniz.
Rezalet. Biz tıkır tıkır ödeyelim vergimizi, memleket vergi kaçakçılarının cenneti olsun.
Hı. Peki biz bu durumda ne oluyoruz Ergun ha?
Ne efendim?
Hıyar, hıyar.
Aman efendim estağfurullah.
Hıyar, hıyar, hıyar.
Biz görevimizi yapalım da efendim.
Pranga mahkumları. Vergisini ödeyene enayi gözüyle bakıyorlar memlekette.
Öyle maalesef efendim.
Ha, Nazan'la Mine buluşacaklardı bugün.
Ha buluşlar buluşlar abi.
Sen mi getirdin bize?
Evet, dokuz buçuk ona doğru bıraktım onları.
Kaçıncı evlilik yıllarıymış bu annemlerin?
Vallahi bilmem, elli iki mi? elli iki, elli iki. <laughs>
Maşallah efendim. Allah uzun ömür versin. Haberimiz olmadı.
Bizim de olmadı Ergun.
Annem bizi hatırlamadık diye haşladı.
Vallahi biz hanımla belki yirmi senedir hatırlamıyoruz efendim. Çoluk çocuk gayesinden akşam yediğimizi bile unutuyoruz.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Cafer'i mi arıyorsun?
Hayır efendim, öğrencilerimi bekliyorum. Dün de gelmediler.
Kapıcı yok yerinde yine. Devamlı manava kaçıyor. Haberin olsun.
Biliyorum efendim. Apartmanda maalesef herkes bildiğini okuyor. Söylüyoruz Türkan Hanım ama hiç oralı değil. Siz nereye böyle?
Alışveriş yapacağım biraz. Dikişten sıkıldım. Sevim ararsa hemen geliyorum. Söyleyemedim, banyodaydı.
Olur efendim, görürsem söylerim, güle güle.
Eyvallah, ben gezerim. Benim adım Cemil. Çekemem öyle dikiş mikiş.
Cemil! Nereye yine haber vermeden?
Manava gidiyorum Sevim. Alışveriş. Hava alacağım biraz. Sıkıldım, gelme üstüme.
Şimdi de manav mı çıktı başımıza? Bak bekliyorum, oyalanma oralarda, işimiz var.
Hemen geliyorum Sevim. Hem ben böyle daha verimli olurum. İki dakika.
Of, of bıktım.
Ben de bıktım beklemekten, geleceği yok bunların.
Gelen giden yok değil mi efendim?
Yok efendim maalesef.
Boşuna beklemeyin efendim balkonlarda. Tamam işte anlaşıldı, o kadınlar çaldı bilezikleri.
Evet efendim. Hemen günahlarını almayalım ama öyle görünüyor. Bugün de gelmezlerse.
Gelirler mi efendim? Aptal mı bunlar? Dört bilezik bir altın kaplama saat. Siz de hala ders parasının peşindesiniz.
O da gitti efendim. Öyle onlara hanım hanımcık görünce ne bilelim itimat ettik.
Ah! Keyfiniz yerinde maşallah hanımefendi. Baş köşeye kurulmuş gene. Kalk oradan.
Dokunmayın efendim çocuğa. Hırsınızı ondan mı çıkarıyorsunuz şimdi?
Belki de günahlarını alıyoruz efendim. Belki de bir yerlere tıkıştırdı gene büyük hanım.
Kendinizi kandırmayın efendim boşuna. Onlar çaldı. Neredeyse kızım, yavrum yanaklarından öpecektiniz. Koskoca karıların.
Ne yapalım efendim? İş yapıyoruz birkaç kuruş kazanalım diye.
Birkaç kuruş için milyonlar gitti efendim işte.
Ayla nerede benim para çantam kızım?
Para çantanız mı efendim? Eyvah! O da mı gitti yoksa?
Yastığınızın altında olması lazım anneciğim.
Yok nereye gider kızım?
Ne kadar vardı içinde efendim?
Ne soruyor kızım Sabri Bey öyle?
Paranızı anneciğim, paranızı. Onu da çaldılar.
Beş mecidiyen vardı.
Beş milyona. O da gitti, eyvahlar olsun.
Arayın polisi efendim. Siz o şırfıntıların lafa sol ağzına düşerken soymuşlar evi işte.
Siz de göbek atıyordunuz efendim. Beni söyletmeyin şimdi.
Ayla ne zaman gelecek o saz takımı kızım?
Mezun oldu onlar anneciğim, mezun.
Keşke herkes onlar gibi olsa. Tıkır tıkır ödediler ders paralarını.
Saz takımına ne olmuş kızım?
Soyulduk diyoruz, kadın hala alem düşünüyor. Pes!
Elmamı ver.
Buyur.
Elmayla da ne güzel gidiyor.
Şunu şuraya koyalım Cemil Bey. Patronlar her an teftişe gelebilir.
Gelsin. Benim adım Cemil. Sen çok konuşma. Elimdesin. En küçük bir hatanı göreyim hemen söylerim Kızıl'a.
Vallahi yanlış biliyorsun Cemil abi.
Abi yok.
Pardon Cemil Bey. Benim bu dükkanla bir ilişkim yok vallahi. Adem'i idare ediyoruz. Şöyle üç beş kuruş.
Benden kaçmaz. Benim adım Cemil. Elimdesin. Biliyorum her numaranı. Nerede biram?
Buyur.
Elma da ver.
Yarasın.
Cafer abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Oo, siz de mi buradasınız?
Burada burada.
Şunu bana bozabilir misin? Müşteri bekliyor da.
Bakayım olacak.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor açtak viştak vaziyetleri Dunkof'la?
Aa, o nasıl söz beyefendi? Siz beni ne sandınız? Aşk olsun.
Olur mu öyle şey Cemil Bey? Komşu onlar burada komşu.
Halis öyle diyor.
Kıyameti koparırım vallahi şimdi, terbiyesize bak. Yüz verdik, ne diyormuş?
Yok kimsenin bir şey dediği kızım. Hadi bak işine sen hadi.
Oo, iyi be. El alemin ağzına sakız olduk.
Yapma bunu Cemil Bey, kurbanın olayım. Burada yüz yüze bakıyor bütün gün insanlar.
Yalan mı? Her gün sıkıştırıp öpüyormuş. Nerede biram?
Aman aman bırak. Serpil Hanımlar geliyor. Efendim buyurun.
Hemen gitmemiz lazım Cafer. Zarfımızı almaya geldim.
Anam zarf.
Hoş geldiniz.
Aa, siz de mi buradasınız?
Buradayım, evde sıkıldım.
Alışveriş alışveriş.
Merhaba.
Merhaba, bıraktın mı üniversiteyi?
Yo.
Kim çıkarıyor bunları? Okuyor kız.
Sular seller gibi maşallah.
Aa. Hadi Cafer, alışveriş yapacağız. Ver şu zarfımızı.
Hemen efendim.
İki zarf anne. Babam bugünkünü de versin dedi.
Anam bugünkünde mi? E, Adem yok da.
Evet.
Ne zarfı bu?
Hesap Cemil Bey, günlük hesap.
Bir, iki yüz efendim. Sekiz yüz kırk daha. Sıfıra sıfır elde var sıfır. Sıfır dört daha. Elde var dört.
Tertip kızı getirmedi hala Hüseyin amca.
Yavaş tertip, amcam duyacak.
Duymaz hesap yapıyor.
Getirmedi be tertip, özledim.
Sekiz iki daha.
Babam duymadan getirseydi be tertip.
On. Elde var bir.
Ya çok güzel olurdu getirseydi.
Bir. Ha ne getirdi?
Yok bir şey baba.
Ne konuşuyorsunuz o zaman? Hesap yapıyoruz burada. Aklımı karıştırmayın benim.
Konuşmasana tertip. Hesap yapıyor orada adam. Abadi'yi de hastettin zaten.
Ben mi ettim?
Sen tabii ya. Yedirmişsin bize Almanya'dayken pis pis şeyleri. Uyuz oldu hayvan.
Hasbinallah. Kaldırmayın şimdi beni yerimden ha. İkinizi de patlatırım ensesini. Efendim. İki milyon kırk. Sekiz yüz seksen beş daha. Sıfır beş daha. Beş. Dört sekiz daha. Dört sekiz daha kaç eder?
Kaç eder tertip?
Kaçtı be?
Tüh ikinizin de kalıbına. Dokuz, on, on bir.
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici.
Aa, Hüseyin amca geldi baba.
Geldi tertip, yakala.
Tüh, yine karıştırdınız kafamı. Ne oluyor?
Hüseyin amca geldi baba.
Gelsin, ne bu telaş?
Kızı getirdi baba.
Ha? Ne kızı?